Enes'im sana devrettim. Siz bir maç atın yoldaş. Ben de şu ayarları şey yapayım. Ya da bekleyin, siz bilirsiniz. <clears throat> At bakalım, güzel maç çıkarırsan 6.2 milyon. Yok, gerek yok yoldaşım, sağ olasın. <laughs> Düşünmen yeter. Şimdi sohbet ayarları böyle, bu şekilde yoldaşlar. Evet, aracınızın yok edildiği anı gösterin falan. Ben bunu bir ara kapatmıştım, tekrar açtım. Ha yok yok. Şey çekmedim. Tahvil istiyor çünkü. Tahvilim biriktikçe önce premium tankları bitirdikten sonra onları da alacağım. Böyle bu şekil. Shift tuşu ile sınırla, hayır. Shift tuşunu hiç kullanmıyorum keskin nişancı kipinde. Artiler falan hariç. Hep topuzla yaparım ben işimi. Nişancı kipinde otomatik gövde kitlemeyi aç falan filan. Yani bunlar çok önemli ayarlar değil de merak ettiğiniz için gösteriyorum yoldaşlar. Sonra yani bu şekil alt tuşuna basıldığında, ha, aynen. Bunu alta bastığınız zaman şeyde görüyorsunuz. <clears throat> Tabi. Aynen yoldaşım, anladım ben seni. Kajestein. Şimdi alt tuşuna basıldığında genişletilmiş mini harita özelliklerini etkinleştir. He, bak bu çok önemli bir şey. Bu. Hani o çemberler bilmem neler var ya, onlar çok önemli yoldaşlar. Savaş yükleme ekranında yeni başlayanlara tüyoları aç. Yeni başlamadığım için tüyo açmadım. Bunu da Aydın abiden yardımı sağ olsun o şekilde yaptım. Savaş yükleme ekranında şunu göster hani diyor. Harita. Haritayı göstersin ki hangi taraftayım onu bileyim. Ona göre kafamda bir şeyler daha uzun zamanım olsun düşünecek. O sebeple harita ekli orada. Seçili. Rastgele savaşlarda yeni başlayanlar tüyolar. Bunları geç. Yükleme ekranında yapılandırma değiştirme. Aa, bunu açalım. <laughs> Güzel. Mini harita şeffaflığı. Hiç şeffaf değil. Sevmem. Şeffaf olmaması lazım. Kabak gibi görmem lazım map'i. Diğerleri de hepsi seçili yoldaşlar bunların. Bende. Garaj kamera dönüşü için gerekli hareketsizlik süresi. Bu önemli bir şey değil. Fare imlecini hareket ettirirken Garaj kamera, saçma sapan şeyler. Bunlar böyle. Mükemmellik işaretlerini göster. Garajda takım üyelerinin araçlarını göster. <clears throat> Sunucu seçimini göstermiyorum. Ben rastgele hangisine girerse giriyor. Savaşta rumuzunuzu gizleyin. Bu bende her zaman açıktır. Sevmiyorum çünkü. Adam uğraşsın bana illa bir şey yazacaksa. Savaş kaydını etkinleştir tümü. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman yoldaşlar, dipnot verelim. Oyunu yüklediğiniz klasördeki replace klasörü var. Replace klasörünü temizlemeniz gerekiyor. Yani çok dolar orası. 500, 1000, 2000, 3000 tane replay de olabilir. Ben tümünü koyuyorum çünkü hani bazen arda arda maça giriyorum. Ulan deminki maç iyiydi, alsam mı almasam mı kenara falan filan düşünürken öteki maçın sonucu gelince tümü değil son savaşı kayıt etkinleştir kalırsa öteki gitmiş oluyor replay. Altta çıkıyor yani. Ama tümünü derseniz öyle bir sorun yok. <sighs> İki seviyeli araç paneli. Bu garajdaki görüntü herhalde. Şunları da kapatıyorum. Karşılaşma, taarruz, büyük savaş. Sadece geliştirme sürecindeki haritalar açık. Standart savaşı zaten kapatamıyoruz. Grafik ayarları da yoldaşlar. Böyle. Benimkiler. Normalde pencereli kullanmam. Tam ekran oynamayı tercih ederim de. Chat uygulamasını görmek için böyle oynamak zorundayım. <clears throat> Şeyler de bu halde. Grafik ayarları. Ulan ben bunları da kapattığım vardı. Ha, hareket bulanıklığı kapalı. Bir tanesi yenilendi mi lan bunun? Tamam, kapatılmış, kapalıymış. Ve aleykümselam Maraşlı Kuzey, hoş geldin. Eyvallah yoldaş, senin de kandilin mübarek olsun. Şimdi komutan seslerini ben ülke, ulusal olarak duymayı seviyorum. Allah senden de razı olsun. Ulusal olarak duymayı sevdiğim için ben burada komutan diyorum. Tamam mı? Burada varyant 1, yani bu. Başka ses de varmış. Neymiş bu? Başka neymiş? Kullanıcı sesi. Ha, bu ayrı bir şey. Kullanıcı sesi, dur bakayım neymiş o? Ha, tamam, o ayrı bir şey. Bu. Komutan sesi de ulusal gibi. Keskin nişancı modunda mozaik kapalı olması daha iyi değil mi? Bilmiyorum. Daha iyi olabilir, olmayabilir. Ya ben böyle alıştım, böyle gidiyorum. Hani sizlik durumu bilemem. Nerede o? Yatay stabilizasyon.
Grafikte ha okey. Neredeydi? Keskin nişancı modunda mozaik. Keskin nişancı. Ha ne bileyim. Bilmiyorum ki. Ne işe yarıyormuş? Açıklamayı okuyalım. <clears throat> Vallahi anlamadım. Salla boş ver. <laughs> Ses ayarları böyle yoldaşlar. Kontrollerim bu şekil. WASD bilmem ne cart curt. Zaten bunlar şey. İleriyi T tuşu yaptım. Geriyi F tuşu yaptım. Dur ve ateş et bomboş bir özellik zaten hiçbir boka yaramıyor. LMB atış. C salvo atışı çift namlularda basılı tutarsanız bununla şey yaparsınız. Bunu da gecikmeyi azaltmak için yaptım. Yani misal çift namluyla ateş edeceğim. Basılı tutuyorum ya da tek atış edeceğim. Tek tıkladım bıraktım. O bıraktığım anda atışa başladığı için tek atışı mouse kliği aşağıdayken çift namluyu yüklüyor varsayılanda. Bıraktığın zaman ateş ediyor. Bu gecikme yapıyor. Zaten pingle oynuyoruz oyunu. Burada bir ekstra ping oluyor. Ben de tam hatırlamıyorum. Ekstra çimen falan geliyor diye. Onu şeyden kapattım. Şuradan kapatıyoruz onu. Keskin nişancı görüşünde ek efektler. Nerede o? Burada bir yerde kapalı olması lazım. Ek efektler. Ha bak bunu normalde bunu kapamamız lazım. Nişancı görüşünde ek efektler. Bunu kapatmak lazım. Bak o kendi kendine açılmış bir şekilde nasıl olduysa. Ya da ben açtım hatırlamıyorum.
5K hasar atıp öldük yoldaş. Yani size değil.
Geçmiş olsun Maraşlı Kuzey. Neyden bahsediyorsun anlamadım ama. C basılı tuttuğunuz zaman çift namlu aktif oluyor. Yüklenince de yüklenene kadar bırakmamanız lazım. Çift namluyu salıveriyorsunuz gidiyor. Aynı sol klikte olduğu gibi. Ama bu gecikmeyi azaltmak için tekrardan söyleyeyim onu. Sonra mermi yolu görünümü falan bunların hepsi aynı. Yani burada size fayda sağlayabilecek tek bir konu var. Çift namlulu tank oynuyorsanız salvo yapan, bunda başka bir tuş atayabilirsiniz.
Sol klik çünkü basılı tuttunuz, yüklenmeye başladı. Anlık bas bırak yapsam bile, anlık bas bırak yapsam bile küçük bir şekilde gecikmeli atış yaparsınız. Aklınızda bulunsun. Tek atış yapmanız gerekiyor. Onun avantajı da var varsayılan halinin. Çünkü ben mesela C'ye basılı tutuyorum. Ondan sonra ulan adam baktım kaçacak, yükleyemeyeceğim çift namluyu. C'yi bırakıp hemen klik basmam gerekiyor. Ama avantajı da var. Ben böyle alıştım. Daha iyi oldu. Şeylerde de durumlar böyle yoldaşlar. Çapraz, nişan noktası I, çember 4 yekpare, O şeklinde I, zırh delme göstergesiyle. Bu her zaman açık olsun. Zırh delme göstergesi çok önemli. Varsayılan halinde oyunun zaten bunlar açık olması gerekiyor. Değilse bile siz aktifleştirin. Topçu, mopçu, çevreleme, çerçeveleme, böyle bu şekil. İşaret. İşaretlerde ben hepsini açık tutmayı seviyorum. Kimisi için göz kalabalığıdır, kimisi için değildir. Ben böyle seviyorum. Bu şekilde oynuyorum yoldaşlar. Daha rahat. Hiç gezelemiyorum. Adam adını göreyim, ağır tank mı? Bunu böyle açık tuttuğum için zaten birçok tankı kafamıza kazıyabildik. Kimisinde tank ismi yok. Sınıfı yok. Hiçbir şey yok. Babacım karşısında bir tank görüyor ama ne? Tamam, tankın tipini görünce tanıyoruz da ekstradan da ulan neydi bu diye bir ufaktan gözünü yukarı kaydırıp baktığında aa T-32 şurası zayıf, burası zayıf, şurası kalın, şurası bilmem ne. Hani yok edilmiş de bile açık tutuyorum ben yani. Bu böyle yıllardır. Savaş bildirimleri. <clears throat> Gelişmiş. Bunların hepsi tikli. Savaş olayları. Alınan hasar, savaş performansı. Her biri tikli. Her biri. Ben her şeyi görmek istiyorum. Kütük. Yukarıdaki özet hasarın hepsi tikli. Detaylı hasarımı her zaman göstermesini istiyorum. Tüm olayları göstermesini istiyorum. Ama alınan hasarı üstte göstermesini istiyorum. Alınan hasarı üstte göster. Öteki türlü gargacık gurbacık bir şey oluyor bak. Anladınız mı? Ama burada olduğu zaman bitti olay. Çok rahat. Harita sınırı <laughs> çok da mühim bir şey değil. Savaş raporu bu şekil. Mesela araç simgelerini seviyeye göre göster. Ben bunu tercih etmiyorum. Siz tercih edebilirsiniz. Bu da ayrı bir avantajdır aslında. Ama ben öyle kullanmıyorum. Evet yoldaşlar. Ayarlar bu şekilde. Canım yoldaşlarım ben.
30B istenmişti. 30B hazır vereyim. Sen bak, KJ Stein da beğenmiş bizim şeyimizi, oyun parlaklık ayarını bak. Kimisi beğenmiyor, kimisi beğeniyor. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Şu bayan şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Böyle yoldaşım. Hatta şöyleydi biraz, hatta böyleydi. Canlılığı da kapatmıştım. Bu şekilde. Geçenlerde biraz göremiyorum, edemiyorum falan muhabbeti dönünce dedim hadi biraz açayım parlaklığı. Ne gözükmüyor? Daha karanlık, daha güzel. Neden? Daha karanlık, daha güzel. Neden öyle bir ayar mı var? Gözükmüyor. Kameram orada, evet biliyorum. Burada yani. Yani gireceğin yer şura yoldaş bak. Ben direkt söyleyeyim sana. <clears throat> Renk ayarları. Ayarla. Özel ayarlar. Tıkladın. Sonra ya şimdi kamerayı oynatmak istemiyorum. Onu çok güzel ayarladım bu VOD'da sürekli şey yapıyorum ya. Parlaklığı dibe vurdum. Kontrastı dibe vurdum. Canlılığı dibe vurdum. Hepsi solda. Uygula dedim. Bu şekil. Anlatabildim mi Kajestein? Şeyde de bir şey söyle de ona göre devam edelim. Güzel olmuş tabii, kış map gelince flash mı yiyorsunuz? Aynen, hepsi solda, hepsi kapalı. Kış map'i gelince sıkıntı mı oluyor? Ne yapıyoruz? Ne alalım? Ne oynayalım? Badger bu arada yani. Badger'da da yaptığım şeyler şu. NT, NT.